Öldükten yaklaşık otuz dakika içerisinde vücutta refleks diye bir şey kalmıyor. Gevşeyen kaslar dolayısıyla ağız ve göz kapakları açık kalıyor. Boşaltım sistemi tamamen gevşiyor, idrar akıntısı oluşuyor. Ölümün gerçekleşmesinden yirmi dört saat sonra vücut çürümeye başlıyor. Solunumun durması bakteriler için işaret oluyor ve çalışmaya başlıyorlar. İlk çürüyen organlar ise göz, beyin, mide ve bağırsaklar. Ceset şişman ise daha çabuk çürürken, tuzlu suda boğulanlar daha geç çürüyor. En geç çürüyen kısımlar ise kalp, mesane, böbrek. İlk çürüyen yer olan mide ve bağırsaklarda bakteriler yoğun çalıştıkları için hızla gaz ortaya çıkıyor. Bu gaz karın bölgesinin şişmesine sebep oluyor. Derinin üstü yanık gibi su toplarken vücutta biriken sülfür yüzünden renk siyaha dönmeye başlıyor. Günden güne şişen karın patlıyor ve göğüs çöküyor. Bu olay mezar üstünden duyulabilecek kadar sesli olabiliyor. Ortalama dört yıl sonra insan tamamen kemik haline dönüşüyor. Güzelliğin, yakışıklılığın, zenginliğin, kibrin, malın, mülkün, makamın, mevkin nerede?
Yeryüzünde kasıntı bir şekilde gezen, küçük dağları ben yarattım egosuna sahip olan, insanları aşağılamaya çalışan, hayatı, statü ve dünyada kazanacağı geçici başarılara odaklayan o her kibirlinin sonu budur. Çalışın, başarılı olun, insanlığa fayda verin. Ama hayatı gözünüzde büyütmeyin. Kendinizi de büyük görmeyin. Zira elimizde yaptığımız erdemlerden ve amellerden başka bir şey kalmayacak. Ey insanlar! Fani kısa, faydasız ömrünüzü baki, uzun, faydalı, meyvedar yapmak ister misiniz? Madem istemek insaniyetin iktizasıdır, baki hakikinin yoluna sarf ediniz. Rabbim hepimize hayırlı ömürler verip ölümümüzü de hayırlı eylesin. Vesselam.